Gelin kıskançlığı çok bambaşka bir boyuttur. Bazı kültürlerde gelinlerin rolü ve beklentileri nettir. Süreç içerisinde bu beklentilere uyum sağlayamayan, sağlamaya çalışırken hatalar yapan gelin, kayınvalidesi ya da diğer aile üyeleri tarafından eleştirilir ve çatışma yaşanır. Gelin ilk başta ailenin bir parçası olmak ister. Ancak zamanla kendi kimliğini bulma çabası kıskançlık hislerine de yol açabilir. Gelin kayınvalide ve eşinin gözünde yeterince iyi olmadığını düşünür ve kıskançlık hissi tetiklenir. Düşük özsaygı kıskançlığı artırır. Gelinin kayınvalidesine karşı duyduğu güvensizlik ya da kayınvalidenin gelinine karşı duyduğu güvensizlik ya da kayınvalidenin eşiyle arasında yaşadığı yakın ilişkiden de kaynaklanıyor olabilir. Eşi tarafından sevilmiş bir kayınvalide geliniyle daha iyi ilişkiler kurar. Özellikle anneden bağımsızlık kazanamayan bir gelin ya da annesinden bağımsızlık kazanamamış bir erkek evlilikte büyük sorunlar yaşar ve yaşatır. Çözüm yollarını kısaca söylersek elbette açık iletişim kurmak. İkinci olarak empati kurmak. Üçüncü olarak eğer bir zamanlar kendi kimliğini fark edememiş, kendi zevklerini, hedeflerini, ilgi alanlarını düşünerek, kendini fark ederek, tanıyarak gelinin kendine hakim olması kıskançlığı azaltır, güvenini artırır.